Selamlar dostlarım, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte yeni Pet Simulator çıkmış arkadaşlar. Evet. Yani tabi üç hafta oldu da çıkalı. Biraz lag var bizde. Videosunu daha yeni çekiyorum arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar yani gameplay oyun oynamadım arkadaşlar. Sizlere bir çekilişten bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar sizlere Huge Cupcake çekilişi yapıyorum. Neden yapıyorum? Çünkü arkadaşlar zaten üç aydır dediğim gibi video atmıyorum. Kaç ay oldu artık ben de saymıyorum. Dedim yeni oyun çıkmış. Zaten üç hafta sonra haberim oldu. Bari bir çekiliş yapayım falan dedim. E şu an tabii bunun petin değeri kaldığını bilmiyorum arkadaşlar ama bunları da verebilirim, fark etmez yani. Ha bir de arkadaşlar e, oyun bence güzel olmuş, evet. Grafikleri falan arkadaşlar değişmiş ya. Hoş olmuş yani, biraz tatlı olmuş. Ama eski oyunu da seviyordum ben ya. Orada bayağı elmas falan vardı. Özellikle. Beşiktaş'tan çok transfer yapıyorum. Ve arkadaşlar yakında Pet Simulator doksan dokuz canlı yayında olacağız arkadaşlar YouTube'da. O yüzden bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın. Çekilişe katılmak için arkadaşlar birinci şart kanala abone olmak. Bildirimleri tüm şeklinde açmak arkadaşlar. Bakın bildirimleri tüm şeklinde açın, sonra yayın açıyorum. Robux atıyorum arkadaşlar. Gelemiyorsunuz. Yani size bildirim gitmiyor arkadaşlar. İkinci olarak arkadaşlar video like atıp yorumları Roblox adınızı yazmanız. Üçüncü olarak ve son şartımız arkadaşlar Discord sunucusuna katılın arkadaşlar. Evet. Neden mi? Çünkü arkadaşlar Discord sunucusuna katılmazsanız size ulaşamayız. Yorumlardan çok zor ulaşılıyor arkadaşlar. O yüzden Discord sunucusuna kesinlikle katılmaya çalışın. Kazanana Discord'dan ulaşacağız çünkü. Evet dostlarım, o zaman videonun sonuna gelelim. Dediğim gibi çekilişe katılmak için şartlar basit. Açıklama ve yorumlarda çekiliş şartlarını tekrar koyarım arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Tekrar videolara devam edeceğim. Merak etmeyin. Kanal şifresini unutmadım. Bay bay.